Herkese merhaba arkadaşlar. DUYDUNUZ MU kanalına hoş geldiniz. Çamoluk ilçesinin Çakılkaya köyü Akpınar Yaylası yolunda dün sabah saatlerinde meydana gelen kazada yaylaya giden MM yönetimindeki 28 KB 104 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık 90 metrelik uçuruma yuvarlandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kazada taklalar atan araçtan fırlayan SM ve ES kaza yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan sürücü MM ile EM de ihbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kaldırıldıkları Alucra Devlet Hastanesi'ne tedaviye alındı. Hurdaya dönen otomobil ise bulunduğu uçurumdan ancak çekiciyle çıkarılabildi. Kazada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, sevdiklerine de başsağlığı dileriz. Ayrıca umarız yaralılar da bir an önce sağlığına kavuşur. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.